Değerli yönetim kurulu üyeleri, sevgili başkanımız, değerli Bursasporlar, e, bugün burada e, önemli bir transferle karşınızdayız inşallah. E, Bakambu'yla dört yıllık bir sözleşmemiz imzalanacak. Kendisiyle e, her türlü anlaşmaya vardık. E, İnşallah hepimize hayırlı olsun.
Arrivé à Bursa, j'ai été très bien accueilli.
Ee, çok mutluyum bugün Bursa'da olduğumdan. Görüşmeler, her şey çok güzel geçti.
Je tiens à remercier toutes les personnes qui m'ont très bien accueilli ici, que ce soit le président, les dirigeants. J'ai pas encore eu l'opportunité de voir les supporters.
Buraya gel, burada bulunduğum günden itibaren başkana ve diğer yöneticilere çok teşekkür ediyorum. Bana çok güzel pozitif enerji verdiler.
Encore une fois, je suis très content d'être à Bursaspor et je suis motivé, déterminé et j'espère qu'on va gagner beaucoup de matchs et qu'on va vivre une bonne saison.
Şu an burada olmaktan gerçekten çok mutluyum. İyi ki buradayım. Motiveyim, hırslıyım. Bir an önce maçların başlamasını ve sevinmeyi bekliyorum.